Üçüncü belirsizliğimiz olan sonsuz eksi sonsuz belirsizliğindeyiz. Neyse, bir kuralımız var. Ee, soru tiplerinde e, bayağı yer alıyor. Karekök içinde ikinci dereceden bir fonksiyon varsa arkadaşlar bunun sonucu şöyle, sonucu demeyelim de yani bu köklü ifadenin e, limitini hesaplamak yerine şu sağdaki limiti hesaplasanız bunlar birbirine eşittirler. Kök a, yani x karenin katsayısı olan a kökün dışına çıkıyor. Kök a olarak çıkıyor. Mutla, e, karekök kalkıp yerine mutlak değer geliyor ve x artı b bölü iki a oluyor. B bölü iki a'yı unutmayalım. E, bunu böyle yazdıktan sonra mutlak değerin de dışına çıkartacağız. Sorunun gidişatına göre. Örneğin artı sonsuza gidiyorsa artı olarak çıkartacağız. Eksi sonsuza gidiyorsa eksi olarak çıkartıp e, soruda başka verilen bir şey varsa onlarla da toplayıp çıkarıp duruma göre bir sonuç bulacağız arkadaşlar. Şimdi sorularımıza başlayalım. Evet, ilk sorumuz böyle bir soru. Ee, kuralla alakası yok tabii ki. Siz de fark ettiniz. E, tabii bütün sorular bu kuraldan çözülecek diye bir şey yok. Kuralın dışında da soru tipleri var. Bunları nasıl çözeceğiz derseniz. Şimdi bu sonsuz eksi sonsuz mudur? Önce onu bir anlayalım. X yerine iki yazarsam eğer iki bölü e, ikinin karesi eksi dört, paydası sıfır oluyor. E, buna sonsuz diyeceğiz. E, burada da payda sıfır oluyor. Sonsuz eksi sonsuz oldu. Sonsuz eksi sonsuz. Şimdi ne yapacağım? Paydaları eşitleyelim. Burada x kare eksi dört demişler. X kare eksi dört, x eksi iki, x artı ikidir. X kare eksi iki, x'te de x parantezini alırsam x çarpı x eksi iki olur. Şimdi olmayan neyse eşitleyeceğim. Bakın burada mesela x artı iki yok. Bunu x artı iki ile, burada da ne yok? X yok. Bunu x ile çarpmayı düşünüyorum. Ne olur peki? Limit x ikiye giderken iki çarpı x, paydalar eşitlendiği için eksi direkt çıkartıyorum. Eksi x eksi iki, eksiyi de dağıttım, bölü x çarpı x eksi iki, x artı iki. O da eşittir limit x ikiye giderken iki x eksi x ne oldu? X oldu. X eksi iki bölü x çarpı x eksi iki, x artı iki. Evet, aynı sıfır bölü sıfır belirsizliğinde olduğu gibi bir sadeleşme var. X eksi ikilerimiz gitti. Yukarıda bir kalır. Aşağıda da x yerine iki yazınca şuradan iki gelecek. Buradan da dört gelecek. Direkt çarpıyorum. Sonucum bir bölü sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yöntem bu. Paydaları eşitleyip devam etmek zaten bir sadeleşme oluyor.
Evet, şimdi kuralla çözülen sorumuza geldik. Bakın köklü bir ifade var. İçindeki fonksiyon da ikinci dereceden. Buradaki e, a dediğimiz şey birdir. biri dışarıya alsam karekök bir olarak karekök bir çarpı mutlak değer x artı b bölü iki a. Bakın b dediğimiz şey şuradaki eksi iki. A dediğimiz şey de bir. Eksi ikiyi ikiye böleceğim. O zaman eksi bir olur. Mutlağı kapattım. Artı. Bakın burada x de verilmiş. X'i de yazıyoruz. Bunun limiti yerine ben bunun limitini artık hesaplayacağım. Limit x eksi sonsuza gider iken. Evet. Limit x eksi sonsuza giderken. Şimdi mutlak değerin dışına çıkartalım. Ee, eksi olduğu için x'ler burası negatiftir. Eksi ile çarpıp çıkartıyorum. Bu arada karekök bir, bir olduğundan artık onu da yazmıyorum. Eksi x artı bir artı x oldu. Şimdi burada bu x'lerin birbirini götürdüğünü siz de fark ettiniz. E ne kaldı? bir kaldı. Limitimizin sonucu birdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit, kuralı uygulamak önemli. Evet, sorularla pekiştirelim kuralımızı. Evet, burada A, A dediğimiz şey, A dediğimiz şey dokuz, B, B x'in katsayısıdır arkadaşlar. B sıfırdır. Dolayısıyla limit x sonsuza giderken, şimdi bu limiti ben basitleştireceğim. dokuzu dışarıya aldım. Karekök dokuz olarak yani üç oldu. Mutlak değer x artı b bölü iki a, sıfır bölü on sekizden ne olacak burası? sıfır olacak. Artı iki x eksi beş. Evet. Şimdi x sonsuza gittiği için burası artı dışarıya aynen çıkar. Eşittir limit x sonsuza gidiyor. üç x oldu orası. üç x artı iki x eksi beş. Evet, bu sefer x'ler sadeleşmedi. Burası beş x olur arkadaşlar. beş x eksi beş. X'ler sadeleşmedi. Sadeleşmesinin hiç korkmaya gerek yok. X nereye gidiyor? Sonsuza. E, sonsuzu yazarız. beş çarpı sonsuz sonsuzdur. Sonsuzdan beş çıkarırsak o da sonsuz olur arkadaşlar. Bu soruda iki tane köklü ifade var. İkisi için de kuralımızı uygulayabiliriz arkadaşlar. Örneğin bunun için e, biraz basitleştirirsem x karenin katsayısı bir, yani a bir B de eksi dört olacak. Bu ifade için A bir, B ise eksi altı. Buna göre arkadaşlar yazalım. Limit x sonsuza giderken, limit x sonsuza giderken A bir olduğu için karekök bir, bir oluyor. Onu yazmıyorum. Mutlak değer x artı b bölü iki a. B bölü iki a buradan eksi iki geldi. Eksi. Buradan da A bir olduğu için e, karekök bir, bir oluyor. Yazmıyorum. Mutlak değer x artı b bölü iki a. O da eksi üç yapıyor. Şöyle parantezle belirleyelim. Mutlak değerlerimizi dışarıya çıkarma vakti geldi. X sonsuza gidiyor. Burası pozitiftir. Burası da pozitiftir. Aynen çıkacaklar o vakit. Limit x sonsuza giderken mutlak değer yok artık. Normal parantezler. X eksi iki eksi x artı üç. Evet. X'ler sadeleşir burada ve sonuç olarak karşımıza bir gelir. Bazen x'ler sadeleşiyor, bazen sadeleşmiyor arkadaşlar. Durum böyle. Evet, yine az önceki soruya benzer bir soru. Arkadaşlar A'nın dört olduğunu görüyorum. B'nin de yedi olduğunu görüyorum. Buradaki A dokuz ve B de yirmi beş. Sayılar biraz ters olmuş ama olsun. Hiç korkmayacağız. Yolumuzdan şaşmayacağız. Limit x sonsuza giderken dört olduğu için dışarıya iki diye çıkacak. Mutlak değer x artı b bölü iki a. B bölü iki a burada yedi bölü sekiz olur. yedi bölü sekiz. Eksi dokuz dışarıya üç olarak çıkacak. Mutlak değer x artı b bölü iki a yani yirmi beş bölü on sekiz. Mutlak değerimi kapattım ve böyle parantezle de belirledim. Evet, x sonsuza gittiği için mutlak değerlerin içleri pozitif ifadeler. Bunlar dışarıya aynen çıkarlar. Limit x sonsuza giderken ne olur? iki x artı yedi bölü sekiz ile ikiyi çarpalım. yedi bölü dört. Evet. Eksi üç x, üç x eksi e, üç ile yirmi beş bölü on sekizi çarpalım. yirmi beş bölü altı yapar. Arkadaşlar x'ler sadeleşmiyor. Evet, x'ler sadeleşmiyor. Ne olacak peki? Limit x sonsuza giderken x'lerin toplamı eksi x olur. Artı bu rasyonel sayıları toplamayla uğraşmaya gerek yok. Çünkü bizim limitimizin sonucunu etkilemeyecek. Çünkü bize x lazım arkadaşlar. X sonsuza gidiyor.
X'in önündeki sayı negatif olduğu için limitimizin sonucu eksi sonsuz olur. Bu da son sorumuz. E, bu belirsizlik türünden çok fazla soru tipi yok. Genelde bu tarzda sorular geliyor. Ya paydaları eşitleme üzerine ya da böyle köklü ifade içinde ikinci dereceden fonksiyon olarak verilen sorularla karşılaşırız. Evet, bunu da çözüp diğer belirsizliğimize geçeceğiz. Ee, burada a'nın bir olduğunu, a eşittir bir, b'nin de üç olduğunu görmekteyiz. Bu durumda limitimizi yazalım yeniden. Limit x sonsuza giderken e, karekök bir bir olduğundan yazmıyorum. X artı b bölü iki a ne olur? üç bölü iki artı x eksi iki. X eksi iki eşit limit x sonsuza giderken x sonsuza giderken pozitif olacak. Çünkü x yine sonsuza gidiyor. Dışarıya aynen çıkartalım. X artı üç bölü iki artı x eksi iki. X'lerin toplamı iki x yaptığı için x de sonsuza gittiği için limitimizin sonucu artı sonsuz olacaktır bu sefer arkadaşlar. Evet, bu belirsizlik de bu şekildeydi. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.